Karanlıkta parlıyor Emrah'ın adı, gökyüzüne çığlık atıyor. Kırmızı modlu kadın, bilgisayarın ateşi, metalin zirvesi. Gecenin derinliğinde kodların kudreti. Klavye hükümdarı, satırlarda bir kasırga. Ritim acımasız, gitarlar isyan bayrağı. Gözleri parlıyor, alev alev, karanlığa gömülü. Emrah'ın çığlığı, çığlık çığlığa. Gitarlar feryat figan. Emrah'ın göğsünde ateş, metalin kudreti var. Bilişim dünyasının acımasız efendisi. Agresif ritimle şimdi patlasın her nefes. Dijital dünyanın içinde Emrah geziniyor gecenin içinde. Metalin kudretiyle yanıp tutuşuyor. Alev alev yanar gözleri, karanlığın ta kendisi. Kodların içinde Emrah'ın çığlığına karışıyor.